Ekonomik değeri yüksek olan ve pek çok Fransız gurmesi tarafından tercih edilen kuzu göbeği özellikle Fransa'daki lüks restoranların vazgeçilmez yemekleri arasında yer alıyor. Avrupa'da nadir bulunan ve koruma altına alınan kuzu göbeği ülkemizde bol miktarda bulunuyor. Bölgemizde dağlık alanlardan toplanan kuzu göbeği Bucak'ta tüccarlar tarafından satın alınıp Avrupa'ya ihraç ediliyor. Bucaklı tüccarlar kurutulmuş kuzu göbeklerini ambalajlayarak Avrupa ülkelerine gönderiyor. Fiyatı oldukça yüksek olan kuzu göbeği mantarı özellikle Fransa'da pahalı restoranların menüsünde itibarlı yemek olarak değerlendiriliyor. Bucaklı kuzu göbeği tüccarı Aziz Gündüz, Nisan yağışlarının az olmasından dolayı bu yıl kuzu göbeği veriminin düşük olduğunu, verimin az talebin de yüksek olmasından dolayı fiyatının yükseldiğini söyledi. Gündüz, kuzu göbeğini biz kuru olarak alıyoruz. Besin değeri çok yüksek bir ürün olan kuzu göbeği Türkiye'de fazla yenmiyor ama Fransa mutfağının gözde yemekleri arasında bulunuyor. Şu an elimizdeki kuzu göbeklerini sınıf sınıf ayırıp paketliyoruz ve yurt dışına gönderiyoruz. Bizim şu an paketlediğimiz kuzu göbeği Fransa'ya gidecek. Fransa'dan da diğer ülkelere dağıtılacak. Kilosu 2 ay önce 300 liraydı. Bu yıl ürünün az olması, talebin yüksek olmasından dolayı şu an 400 lira oldu. Bu bölgede kuzu göbeği pazarının toplama yeri Bucak'tır. Toroslardan toplanan kuzu göbeği kaliteli olur dedi.
Evet efendim, şu anda elimde gördüğünüz Bucak'ın meşhur kuzu göbeği her ne kadar salep kadar meşhur olmasa da kalite açısından ve fiyat açısından dünyaca ünlü bir kuzu göbeği bu ve Bucak'tan tüm dünyaya ihraç ediliyor. Bugünlerde de bunun sezonu artık başladı ve hatta sona ermek üzere. Yanımızda da bu kuzu göbeği işiyle uğraşan bir tüccarımız var. Efendim siz tanıyalım.
İsmim Aziz Gündüz. Bu kuzu göbeği işi yapıyoruz, alıp satıyoruz.
Evet Aziz Bey, bu yıl nasıl kuzu göbeğinde verim?
Nisan-Mayıs aylarında yağış az olduğundan dolayı bu yıl biraz ürün az oldu. Yani geçen yıla göre dörtte biri falan oldu. Yine de kurusu şu an var.
Peki şu anda burada işleniyor kuzu göbeği gördüğümüz kadarıyla. Nereye gönderiyorsunuz bunu işleyerek?
Yani bu 3 günden beri işleniyor. Bunu sınıf sınıf ayrılarak buradan Fransa'ya gidecek.
Fransa'ya gidiyor, oradan da tüm dünyaya dağılıyor herhalde.
Yani oradaki şeyde tabii diğer ülkelere dağıtıyor.
Peki bizim ülkemizde çok fazla yaygın değil. Yani bizim bu bölgede insanlarımız biliyor bunu ama çok fazla yemek kültürümüz yok bizim kuzu göbeğini ama besin değeri açısından çok yüksek olduğunu biliyoruz. Bunun özelliklerini biraz anlatabilir misiniz?
Yani bunun hem besin hem kalori vitamini çok yüksek ama Türkiye'de yenmiyor. Türkiye'de toplanıyor, yurt dışında.
Tüketiliyor diyorsunuz.
Evet, aynen.
Peki şu anda bunun aşamalarını sayarsak, bu kuzu göbeği size taze olarak geldikten sonra siz bunu kuruttunuz.
Hayır.
Şimdi de kuru olarak aldınız.
Hayır, kuru olarak aldık ama. Biz bunu, evet, bunu köylüler kurutuyor. Bu şekilde alıyoruz. Önce ipten çıkarıyoruz.
Evet.
İpten çıkardıktan sonra sınıf sınıf 4-5 ay boy, mesela 1 ile 2 santim, 2 ile 4 santim, 5 ile 7 santim arasındaki kalite farkları.
Sınıflara ayırıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra paketleniyor mu?
Evet, evet, aynen paketleniyor.
Hı hı.
Ondan sonra da ihraç ediliyor.
Yurt dışına.
Peki bu yıl fiyatları nasıl? Bu az olmasının fiyatlarda bir etkisi oldu mu?
Yani fiyatlar bu 2 ay önce mesela 300 milyondu, şu anda 400 milyona. Az olduğundan dolayı talep fazla, yetişmiyor.
Dediğiniz gibi 3 gündür burada iş yapıyorsunuz. Yaklaşık 10 kadar işçiyle bu işi yapıyorsunuz.
Evet.
Zahmetli mi? Uğraşısın.
Ya çok zahmetli, iş yüremiyor. Çok ince iş. Hassas. Sınıf sınıf ayrılması, sapların kesilmesi, ipinin ayrılması bayağı bir zahmetli.
Peki Bucak'ta dediğim gibi kuzu göbeği alanında bayağı bir pazar var. Yani siz bunu başta gelenlerindensiniz. Diğer bölgelerden de size bu şekilde kuzu göbeği geliyor mu?
Zaten yani hepsi bizim Bucak'ta yani yetişmediğinden dolayı bu Toroslarda yetişiyor. Diğer tüccar arkadaşlardan da alıyoruz. Yani toplama yeri Bucak.
Bucak. Peki daha önce salebi biliyorsunuz bayağı bir meşhur etmişti.
Evet.
Türkiye çapında Bucak salebi tanınmıştı. Bucak yine kuzu göbeğiyle de böyle bir tanınma şansı var mı? Veya tanınıyor mu?
Ya kuzu göbeğinde de Bucak'ta yıllardan beri iddialıdır yani. Toplama yeri burasıdır yani. Türkiye'nin neresinden de olsa Bucak'ta toplanır, buradan dağıtım olur.
Dağıtım olur.
Yani bu da Torosların malı biraz daha kaliteli olduğundan dolayı yani. Yayla malı.
Peki bir sonraki sezon ne zaman olur kuzu göbeği?
Gelecek sene Nisan'da tekrar. Yani.
Nisan'da tekrar olur diyorsunuz.